Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, 126. MAG dergisinde Airbus ile yapılan yeni nesil kanat teknolojisinde ilk teslimat tamamladığını duyurdu. Birlikte konsolidasyon ile üretilen tam boy 2 metrelik Yekpair prototip hava freninin birleştirme işlemi yapıldı. Yeni Nesil Kanat Teknolojisi projesi kapsamında teslimatlar 2022 yılında da devam edecek. Airbus ile 2018 yılının Temmuz ayında yapılan ortak araştırma anlaşması kapsamında yer alan yeni nesil kanat teknolojisi projesinde ilk teslimat gerçekleştirildi. Anlaşma çerçevesinde gelecekteki yolcu uçakları için termoplastik Yekpair hava freni tasarım ve üretimine yönelik faaliyetlerine Yapısal Genel Müdür Yardımcılığı bünyesinde başlayan TUSAŞ, birlikte konsolidasyon işlemiyle orta ölçekli Yekpair hava freni prototipini 2020 yılının Haziran ayında başarıyla tamamladı. TUSAŞ, 24 Aralık 2021 tarihinde ise termoplastik birleştirme metotlarından, birlikte konsolidasyon ile üretilen tam boy 2 metrelik Yekpair prototip hava freninin birleştirme işlemini tamamlayarak Airbus'a teslim etti. TUSAŞ tarafından geliştirilen altyapıyla üretilen ve dünyada sınırlı sayıda olan bu prosesin ilk kez kapalı bir yapıda kullanımı da gerçekleştirilmiş oldu. İlave tam boy 2 metrelik diğer hava frenlerinin detay parça üretimleri başarılı bir şekilde sürdüren TUSAŞ, 2 NCIS hava freni prototipini geliştirilen farklı prosesler ile 2022 yılında Airbus'a teslim edecek. Airbus'un ürettiği A400M askeri uçaklarına ilk kez uygulanan, yönlendirilmiş kızılötesi karşı tedbir sisteminin entegrasyonu TUSAŞ tarafından gerçekleştirildi. Tasarım ve üretim süreçleri başarıyla tamamlanan projede edinilen bilgiler, gelecekte Atak ve Anka'daki olası yapısal sistem entegrasyonlarında da kullanılabilecek. Airbus tarafından yürütülen ilk resmi entegrasyon projesinin kalbinde ise TUSAŞ yer alıyor. Uyarı ünitesi ile gelen füzeleri algılayabilen sistem, uçağın elde taşınabilen hava savunma sistemlerinden bile korunmasını sağlıyor. A400M uçağı programında ilk kez, resimden üretime, yani, hazır tasarım verisi ile üretim teknolojisinden, tasarımdan üretime, yani tasarım verisinin TUSAŞ tarafından oluşturulması sürecine geçildi. TUSAŞ hali hazırda A400M programında ön orta gövde, kuyruk konisi ve arka gövde üst panel, kanatçıklar, sürat frenleri, paraşütçü ve acil çıkış kapıları, son montaj hattı desteğinin yanı sıra tüm gövde kablo donanımı, ışıklandırma ve su, atık sistemlerinin tasarım ve imalatını, kokpit hariç olmak üzere tüm iç ve dış aydınlatma sistemlerini, atık, temiz su sistemlerinin birinci derece tasarım ve tedarik sorumluluğu da üstlenmişti. TUSAŞ, DIRCM yapısal tasarım ve analizi, ekipman montaj tasarımı, retrofit çözüm tasarımı, detay parça üretimi, montajı ve her bir uçak için toplam 2 kilometre yeni kablo imalatı iş paketini de bünyesine kazandırdı.